Efsane YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlere Oval Servis dört litreyi anlatacağım. Tupperware'in en güzel ürünlerinden birisi. dört litre olması zaten, e, ürünün güzelliğini ortaya çıkarıyor. Kapasitesi olarak, e, büyük çaplı, e, yiyeceklerinizi, meyve ve sebzelerinizi içerisinde süzgeci olmasından dolayı yıkama işlemlerinizi çok rahat yıkayabiliyorsunuz. Süzgeci olduğundan dolayı makarnalarınızı yıkamak için, balıklarınızı yıkayıp süzdürmek için çok güzel bir ürün. Aynı zamanda arasında bölme aparatı var. Ee, yıkadığınız, e, yiyeceklerinizi ara bölmesiyle bölebilirsiniz. Pişirdiğiniz yiyecekleri ara bölme aparatıyla tekrar içerisine koyup yerleştirip bölebilirsiniz. Mangal yaparken işte ne bileyim ettir, balıktır, tavuktur ayrımı yapabilirsiniz. Kızartmalarınızda süzgeci koyduğunuz zaman kızartmanın yağını altına süzdürebiliyor. Ve, e, kapağının olması ve iki katmandan oluşması hemen içerisindeki yiyeceklerinizi de soğutmuyor. Bu özelliği de çok güzel. Ayrıca, e, balıklarınızı veya sulu köfte tarzı köftelerinizi yaparken unlama işlemlerinizde de içerisine unu koyup sallarken çok rahat her yerini rahatlıkla unla kaplanmasını sağlıyor ve sallayarak içerisindeki fazla ununu da altına indirebiliyorsunuz. Ve öyle güzel bir ürünümüz ki içerisine kaynar su koyup içerisine makarnalarınızı bırakıp ya da taze yapraklarınızı koyup üzerine kapağını kapatıp ısıyı hemen çıkartmadığı için içerisinde makarnadır, yaprak tarzı şeylerinizi de haşlayabiliyorsunuz. Ve oval servisimizin kapak yapısı oval olduğu için şu şekilde tepsi görevi görüyor. Yani bir üründen birçok farklı şey elde edebiliyorsunuz. Ve, e, ürünümüzün oval yapısı, iç gövdeyi süzgeci çıkarttığınız zaman gördüğünüz gibi hani oval şeklinde işte içerisine balıklarınızı yerleştirebilirsiniz. E, içerisinde işte hamur işlerinizi, ekmektir, yufkadır, börektir, çok rahatlıkla, e, içerisine ezilecek gıdalarınızı da koyabildiğiniz bir ürün. Aynı zamanda, e, şu şekilde kapağını ters çevirip rulo yaş pastalarınız için de güzel bir, e, fanus görevi görüyor. Ve ürünümüz <clears throat> gevşek kapağı olduğu için de içerisinde yufkadır, hamur işleridir, çok güzel bir şekilde bozulmadan da saklayabiliyorsunuz. E, oval servisimizin, e, hem süzgeci hem dış iç gövdesi ve iç süzgeci olduğu için de içerisinde sebzelerinizi, böyle yeşilliklerinizi yıkayıp süzdürmek, Saklamak ve servis için çok güzel. Aynı zamanda karpuzunuzu, kavunuzu ara bölme aparatıyla bölebilirsiniz. İçerisinde kapağını kapatıp dolaba kaldırıp masaya servis amaçlı getirebilirsiniz. Ezilecek meyveleriniz, çilek tarzı meyveleriniz, dut gibi meyvelerinizi içine koyup masaya getirmek, servis yapmak ve dolapta saklamak için de çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye ederim. Ee, gerçekten evin bir köşesinde, dolabınızda her an elinizde altında olacak güzel bir ürüne sahip olacaksınız. Bu videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.